Saygıdeğer sivil toplum kuruluşları temsilcilerimiz ve değerli basın mensuplarımız. Bugün burada Hollanda Devleti'nin Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu ile Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Fatma Betül Sayan Kaya'ya uyguladıkları çirkin, gayri insani, gayri ahlaki, antidemokratik ve faşist tavırlarını protesto etmek, tepkimizi göstermek ve Türk milletinin onuruna yapılmış bu saldırıları kınamak maksadıyla toplanmış bulunuyoruz. Hepimizin bildiği gibi 11 Mart Cumartesi günü Sayın Bakanlarımız Hollanda'da yaşayan gurbetçilerimiz ve diplomatik temsilcilerimizle buluşmak, 16 Nisan'da yapılacak referandumda oy kullanacak 5 milyon vatandaşımızı bilgilendirmek amacıyla Hollanda'ya gitmek istemiştir. Fakat Hollanda hükümeti mitinge izin vermediği gibi güvenlik gerekçesiyle Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'nun uçağının inmesine dahi izin vermemiş, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız Sayın Fatma Betül Sayan Kaya'nın aracına saldırmış ve daha da ileri giderek bakanımızı küstahça sınır dışı etmişlerdir. Bu duruma tepki veren gurbetçilerimize ise Hollanda polisi oldukça sert bir şekilde karşılık verip atlarıyla ve köpekleriyle saldırmıştır. Bizler Kahramanmaraş'ta İslami ve insani değerleri savunan sivil toplum kuruluşları olarak Orta Çağ Avrupa'sından kalma bu karanlık, faşist, antidemokratik, hukuktan ve insanlıktan uzak vahşi tavır ve tutumları şiddetle kınıyoruz. Bu ırkçı, faşist, gayri ahlaki tutumları asla kabul etmiyoruz. Diplomatik dokunulmazlığı olan yetkililerimizin, hala gözaltında tutulan bakan korumalarımızın ve şiddete maruz kalan gurbetçilerimizin yaşadıklarının hesabının sorulacağından adımız kadar eminiz. Türkiye karşıtı birçok terör örgütünün gösteri düzenlemesine izin veren, yayın yapmasına ses çıkarmayan, terörist elebaşlarının bu programlara telekonferansla katılımına ses çıkarmayan Avrupa devletlerinin Cumhurbaşkanımızın, bakanlarımızın konuşmasına neden tahammül edemediklerini, Türkiye Cumhuriyeti'ne neden düşmanca davrandıklarını çok iyi biliyoruz. Avrupa'nın bu tutumu Türkiye olarak doğru yolda olduğumuzun apaçık ispatıdır. Onlar 16 Nisan'da sandıklardan evet çıkmasının Türkiye'ye neler kazandıracağını çok iyi biliyorlar. Bu yüzden genetik kodlarında İslam düşmanlığı yatan bu Haçlı zihniyeti uzantısı Avrupa, büyük ve güçlü bir Türkiye'yi asla istememektedir.
Yıllarca bize insanlığın temel değerleri diye yutturulan Avrupa medeniyetinin içi fos, göstermelik bir medeniyet olduğu bu son olayla apaçık ortaya çıkmıştır. Kısaca güçlü, büyük ve Müslüman bir Türkiye karşısında Avrupa medeniyeti iflas etmenin eşiğindedir. Avrupa, Türkiye'nin tüm sorunlarına rağmen hızla büyümesini kendisi için tehdit ve tehlike olarak görmektedir. Ümmet coğrafyasının tek umudu olan Türkiye, hasta ruhlu Avrupa'nın şimdiden kabusu olmuştur. Kahramanmaraş platformu olarak bizler vatanına aşık, onuru için yaşayan Kahramanmaraşlılar, kendi konsolosluk kapımızın yüzümüze kapatılmasını, sürekli kadın haklarından bahseden güya çağdaş Avrupa medeniyetinin kadın bakanımıza reva gördüğü bu vahşi ve barbarca davranışlarını şiddetle kınıyoruz. Irkçı, faşist, her türlü insani ve İslami değerlere düşman anlayışı protesto ediyor, referandum sonucunu etkilemeye yönelik bu olayları halkımızın çok iyi analiz edeceğine inanıyoruz. Türk halkını şiddetle veya başka yöntemlerle baskı altına almaya çalışan şer odaklarının başarısız olacaklarını Kahramanmaraş'tan tüm dünyaya haykırıyoruz. Selamlarımla.
Tekbir! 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 Tevhid! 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 Duy bizi Avrupa! Duy bizi Batı! Batı emperyalizmi! Muhammed'in ordusu yola çıktı. Geliyor ve yılmayacak inşallah. Çok çok teşekkür ederiz arkadaşlar.
Evet. Hollanda kendisine düşen rolü oynuyor aslında. Güçlü bir ülke, güçlü bir Türkiye'yi kimse istemiyor etrafında. Onun için de Avrupa'nın güçlü ülkelerinin piyonu olarak Hollanda üzerine düşen görevi yerine getiriyor. Kendisinin yapamadığı şeyleri köpeklerine, atlarına yaptırdılar. Korkuları şu: Türkiye büyüdüğü zaman normal bir büyüme olmuyor. Türkiye'nin büyümesi bir imparatorluk oluyor, bir Osmanlı oluyor Türkiye büyüdüğü zaman. Avrupa'da bunu kendine tehdit olarak görüyor. Her zaman kendilerini demokrat, insan haklarına saygılı, demokrasinin beşiği ülkeler olarak gösteriyorlardı ama ne kadar diktatör olduklarını, ne kadar hazımsız olduklarını gördük. Ama biz onlara bunun ne demek olduğunu göstereceğiz. Biz ülkemizde 3 milyon tane Suriyeli misafir eden, her zaman mazlumların yanında olmuş ve Müslüman ülkelerin umudu haline gelmiş bir ülkeyiz. Avrupa'ya da demokratikleşmenin ne demek olduğunu, insan haklarının ne demek olduğunu yakın zamanda göstereceğiz diye düşünüyorum.